Evet, bu teknik izahat bana tam manasıyla bir kurt masalı gibi geldi. Neyse. Belki de böyle bir girift bir izahat gerekiyordu. Çünkü bilirkişi heyeti vazifelendirildiğinde niçin bu kaza oldu izah edin denildiğinde bir şeylerin uydurulması gerekiyor. Peki neyi nasıl inceleyecekler? Şimdi bu kaza olmuş ama fırlatmadan 2 gün sonra olmuş. O 2 gün içindeki değişiklikleri bilirkişi nereden bilebilir? Böyle bir şey ne söyleseler farazi bir şey söylemiş olacaklardı. Demek ki onlar da belki kendi profesyonel menfaatleri için bilirkişi raporu yazarken mümkün olduğu kadar şık gözüken ve teknik ve girift bir takım hususiyetleri haiz cilalanmış bir yazı yazdılar ve belki de bu da bu olayın izahatıdır diye düşünüldü ve olay kapandı. Bu kadar karmaşık bir sistemde arızanın niçin olduğunu bulmak bu kadar kolay değildir. Hakeza insan organizması gibi mesela. İnsan organizması da çok karmaşık bir şey. Bir yerde bir arıza çıktığı zaman onun sebebi illa da o şeyin çıktığı yer olmayabilir. Alakasız bir yer olabilir. Dolaylı bir tesir olabilir mesela. The explosion damaged the other tank or its tubing, causing its contents to leak away. Diyor ki bu infilak vuku bulduğunda infilak bir haznede vuku bulmuş ama o hazneye yakın bir konumda konumlandırılmış. Diğer haznede yahut onun borular sisteminde bir hasar oluşmuş ve oradaki açılan açıklıktan bu borular sisteminin içindeki deveran eden çeşitli malzemeler
Allah'a ısmarladık, ben gidiyorum.
sızmaya başlamıştır diyor. Yani motorun bünyesinin haricine sızmaya başlamıştır diyor. Güle güle. Şimdi bir sızıntı faaliyeti vuku bulurken bir yandan da bir yakıt haznesinin işlevsiz kalması gibi bir durum demek ki vuku bulmuş. Böyle bir durumdan nasıl sıyrılıp da gelmişler ben anlayamıyorum.
The changes in response included a redesign of the oxygen tanks with the thermostats being upgraded to handle the proper voltage. Bu kazadan sonra sonraki misyonların icra edeceği uzay aracının teknik tasarımı değiştirilmiştir ve bu oksijen haznelerinin yeniden tasarımlandığını ve buradaki termostatların, yani ısının durumunu bilerek ısıya göre bir takım devreleri açabilen veya kapayabilen özellikteki düzeneklerin bu şartlara göre geliştirildiğini, yani teknik olarak ıslah edildiğini, dolayısıyla bu gibi voltajlara dirençli veya voltajlara mukavim özellikle yapıldığını anlatıyor. Şimdi bu yapılan kontrollerde demek ki esas sorun olmuş. Kontrol, belki orayı kontrol etmeselerdi, oraya voltaj vermeselerdi mesela o cihazlar, termostatik anahtarlar bozulmaz veya işleyebilirdi. Çok aşırı bir ölçüde belki kontrol ettikleri için o kontrollerde dahi bazı şeyler bozulmuş demek ki. Henüz yerden kalkmadan. A third tank was also added, placed in bay 1 of the service module on the side opposite the other two, and was given a valve that could isolate it in an emergency and allow it to feed the command module's environmental system only. The quantity probe in each tank was upgraded from aluminum to stainless steel. Bu tasarım inovasyonları itibariyle diyor, bu haznelerden üçüncüsünün tasarıma ilave edildiğini, bunun konumunun hizmet modülü denilen kısmın bir numaralı konumuna konumlandırıldığını ve bunun konumunun diğer iki oksijen haznesinin karşısına konumlandırıldığını ve bunun bir valve sistemiyle donatılıp eğer icap ederse ya bir acil durum vuku bulursa bu valve sisteminin işletilerek bu üçüncü oksijen haznesindeki muhtevanın sadece ve sadece kumanda modülünün hayati ihtiyaçlarını sağlaması amacıyla ona yönelik işleyebileceği bir tertibat eklenmiştir diyor. The quantity probe ve her bir haznedeki muhtevanın hangi ölçüde mevcut, hangi ölçüde eksilmiş olduğunu ölçen ve bildiren sistemlerin yapıldığı malzemenin değiştirildiğini, bunlar eskiden alüminyumdan yapılıyorken yeni tasarımda stainless steel, paslanmaz çelik deniliyor ama burada tam Türkçesi o değil. Stainless paslanmaz çelik, lekesiz veya pürüzsüz çelik, ışıldayan çelikten <laughs> yapıldığını söylüyor. Şimdi stainless paslanmaz değil. Türkçe'ye yanlış çevriliyor. Stainless steel. Bilmiyorum, mühendis olmadığım için pek de ahkam kesemiyorum ama paslanmaz çelik değil o. Unrustifiable steel değil, stainless steel. Unrustifiable. Unoxidizable falan değil o. Stainless. Also, in response to the Apollo 13 accident, the electrical wiring in Bay 4, where the explosion had happened, was sheathed in stainless steel. Bir de diyor Apollo 13'ün uğradığı kazanın kazadan ders çıkaran tasarımcıların yeni tasarımlarında yaptığı bir değişiklikle Bu misyonda infilakın vuku bulduğu tespit edilen dördüncü kısım tabir edilen kısımdaki elektriği ileten kablolu tel tertibatının bir muhafaza içerisine alındığını ve bu muhafazanın yapısının stainless steel'den, yani bizim paslanmaz çelik dediğimiz malzemeden yapıldığını söylüyor. The fuel cell oxygen supply valves were redesigned to isolate the Teflon-coated wiring from the oxygen. Bu ne demektir? Bir takım valve tabir edilen vana herhalde Türkçesi, vanaların yeniden tasarımlanarak teflon kaplamalı teflon kaplanmış tellerin oksijenle temas etmesine mani olduğunu söylüyor. The spacecraft and mission monitoring systems were modified to give more immediate and visible warnings of anomalies. Uzay gemisinin çeşitli sistemlerinin işleyişini gözeten ve gerekirse ikaz sinyalleri veren düzeneğin ve bir de misyonu herhalde yerden idare eden sistemlerin yenilenerek normal olmayan bir gidişat olur ise bu durumda verilen ikazların tam vaktinde ve daha görülebilir bir suretle çıkmasını sağlayan tarzda dönüştürülerek ıslah edildiğini söylüyor. The Apollo 13 astronauts had suffered shortages of water and of power after the accident. Bu kazadan mütevellit sebeplerden ötürü Apollo 13 mürettebatının astronotlarının susuzluktan mütevellit bir takım sağlık meselelerinden muzdarip olduğunu ve bir hayli takatsız kalmış vaziyette dünyaya gelmiş, dünyaya dönmüş bulunduklarını söylüyor. Accordingly, an emergency supply of 5 US gallons of water was stored in Apollo 14's command module and an emergency battery identical to those that powered the lunar module's descent stage was placed in the standard module. Şimdi burayı çevireceğim ama hakikaten de gülünç geliyor bana. Yani şimdi en hayati şey insan hayatında sudur. Yani su içmeden insan yaşayamaz. Öyle bir yere, kupkuru bir yere gönderiyorsun. Kupkuru bir yere gönderiyorsun. Birkaç günlük seyahatle gidecek. En önemli şey sudur. Onu düşünememişler mi ya? Diyor ki bu misyonda bir acil durumda kullanılmak üzere 5 Amerikan galonu yahut 19 litre yahut 4,2 İngiliz galonu ölçüsündeki su Apollo 14'ün kumanda modülünde bir haznede istif edilmiştir diyor. Peki 13.sünde bunu niye düşünemediler? Bu tür acayip şeyleri düşünen insanlar su gibi en Hayati bir şey düşünemediler mi? Şimdi değil uzay seyahatinde, teknecilikte bile teknede mutlaka su yedeğinin olması gerekir. Çünkü insan nispeten açlığa dayanır da susuzluğa belli bir süreden çok dayanamaz. En hayati şey sudur. Tabii burada belki seyahatin özelliklerinden ötürü solunacak oksijenin çok daha hayati olduğunu söyleyebiliriz. O teknecilikte tabii bedava da burada su hadi ikinci en hayati şey diyelim. Onu niçin düşünemediler ve böyle bir dehidrasyon herhalde öyle deniliyor. Dehidrasyona tabi kaldılar. Onu anlamak mümkün değil. Yani bunun şeyle alakası var mı? Teknik bir mesele değil. Bu sağduyuyla, sağduyu noksanı ile ilgili bir mesele. Neyse 5 Amerikan galonu ölçüsünde yahut 19 litre ölçüsünde yahut 4,2 İngiliz galonu ölçüsünde su bir haznede depolanarak Apollo 14'ün kumanda modülüne konumlanmış. Ve bir de bir acil vaziyetlerde yani enerji vermesi açısından kullanılması mümkün bir pil konumlandırılmış. Bu pilin özellikleri diyor, Ay modülünün Ay'a iniş safhasını icra etmesini sağlayan pille bir özelliktedir diyor. Ve bu hizmet modülünün içerisine konumlandırılmıştır diyor. The lunar module was modified to make the transfer of power from lunar module to command module easier. Diyor ki Ay modülünün tasarımında bir takım yine değişiklikler yapılarak Ay modülündeki enerjinin gerekirse kumanda modülüne aktarılmasını sağlamada kolaylık teşkil edecek bir takım tasarım değişiklikleri yapılmıştır diyor. Other changes included the installation of anti-slosh baffles in the lunar module's descent stages propellant tanks.
And this would prevent the low fuel light from coming on prematurely, as had happened on Apollo 17 and 12. Structural changes were made to accommodate the equipment to be used on the lunar surface, including the modular equipment transporter. Şimdi bu paragrafta şunlardan bahsediyor. Bu Ay modülünün Ay'a iniş safhasında bu yakıt haznelerinin yanlış bir ikaz verip de yakıtın azaldığına dair güya bir ikaz vermesine mani olmak için bir düzenek eklenmişti. Anlamadım ne olduğunu. Anti-slosh baffles diyor. Nitekim diyor Apollo 11'in ve Apollo 12'nin Ay modülünün Ay'a iniş safhasında böyle bir yanlış ikaz gelerek ortalığı karıştırmıştı diyor. Yani fuzuli yere ve bir alarm gelip de herhalde o şeydeki hem uzay gemisindeki hem de kumanda merkezindeki ortamın asabını bozmasın diye herhalde. Diyor ki bazı yapısal tasarım değişiklikleri yapılarak ayın sathında işletilecek bazı cihazların bu sisteme uygun bir konumda onu ihtiva edebilir tarzda yapılandırılması sağlanmıştır. Mesela diyor Modular Equipment Transporter denilen bir Cihaz. Bunu nasıl çevireceğim bilmiyorum. Ayda kullanılan el arabası diyebiliriz herhalde buna. Ayda kullanılan el arabası. Şöyle bir şeymiş. Modular Equipment Transporter. Bir takım cihazları astronotların elinde taşıması zor olacağı için bunların belki çeşitli tutamaklarla tutturmak suretiyle hepsini beraber taşıyan bir sistem olabilir. Ve bu tekerlekli bir sistem olup astronot onu bir eliyle çekerek bütün cümle cihazı bir arada taşıma gibi bir imkana kavuşmuş olabilir. Yani Ay'daki astronotun alet tepsisi diyebiliriz. Şimdi işte Apollo 14'te bu gibi cihazlar uzay gemisinin içine konumlandırılacağı için yapısal bazı değişiklikler herhalde bunların yer kapladığı düşünüldüğünde belli bir hacmi bunların optimum ölçülerde nasıl konumlandırılarak sıkıştırılacağı. Yani bu bir kullanılabilir belli bir hacim var. O cisimlerin kendisi de belli bir hacim tutuyor. Bu nasıl ayarlanacak ve gerektiğinde Ay'a inildiğinde işlevsel hale getirilmesi için nasıl bir yerden çekilip çıkarılacak, o tür şeylerin belki hesabı yapılmış olabilir. Çok dar bir hacimi mümkün olan en mantıklı şekilde kullanarak mümkün olduğunca işlevsel ve faydalı hale getirmek herhalde diyebiliriz.
Bir de tabii öyle bir durumda bir kazaya veya bir tersliğe sıfır tolerans olduğunu düşündüğümüzde her şeyin önceden binlerce defa düşünülüp denenmesi lazım ki öyle bir durum bilfiil seferde vuku bulmasın.